Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Microsoft Store'da uygulama güncellemelerini kapatma seçeneğinin kaldırıldığını göstermek istiyorum. Şuradan Microsoft Store yazalım. Tam ekran yapıyoruz arkadaşlar. Bakınız sağ üst köşede şurada Store ayarları var. Buraya tıklayalım. Karşımıza uygulama güncelleştirmeleri, uygulama güncelleştirmelerini otomatik olarak indir ve yükle, sistem bileşenlerine yönelik güncelleştirmeler Windows Update tarafından denetlenir diyor. Bunun denetlenmesini istemiyorsak bu butonu kapatabiliriz. Gel gelelim. Burada güncelleştirmeleri duraklat diyor ve duraklatma süresi olarak sadece 5 haftaya kadar izin verilmiş. Eskiden nasıldı? Buradaki güncelleştirmeleri kapatmamıza izin veriyordu. Bu düzenleme kullanıcıların artık Microsoft Store'un uygulamalarını süresiz olarak güncellemesini engelleyemeyecekleri anlamına geliyor. Seçilen duraklama süresi sona erdikten sonra sistem mevcut güncellemeleri otomatik olarak uygulayacaktır. Bu, varsayılan olarak yalnızca geçici gecikmelere izin veren ve bunları devre dışı bırakmak için büyük çaba sarf etmenizi gerektiren Windows Update'in davranışını açıkça yansıtıyor. Değişiklik yalnızca Microsoft Store üzerinden edinilen uygulamaları etkiliyor. Harici kaynaklardan yüklenen yazılımlar etkilenmeyecektir ve kendi güncelleme mekanizmalarını kullanmaya devam edeceklerdir. Kalıcı güncelleme devre dışı bırakma seçeneğinin kaldırılması, uyumluluk veya iş akışı nedeniyle belirli uygulama sürümlerine güvenen kullanıcıları endişelendirebilir. Öte yandan zorunlu güncelleme politikası kullanıcıların manuel müdahale olmadan en son güvenlik yamalarından ve özellikle iyileştirmelerinden yararlanmasını da sağlayacak gibi görünüyor. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız da en son gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dilerim.